Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün hafta sonu ee, olmadı. Şöyle koyacağım. Biz kalktık. İnşallah bulanık çıkmıyordur. Sadece bir Kaan'la Toprak uyuyor. Ali ile biz kalktık. Ama benim hala uykum var. Ben yatamadım şahsen. Sağa dön, sola dön. Arada rahatsız oldum. Bismillah. Patatesimi getirdim. Patatesimi yapacağım. Bir kahve içeceğim. Kendime geleceğim. Açmadım mı ben bunu ya? Ali kendine bir tost yaptı. Ee, başta yedi. Ee, daha sonrasında sütlü kahve yaptı kendisine paşam. Ben de şöyle kendime bir sütlü kahve yapayım. Ali canı çekti işte. Şöyle. Hem kahvemi içeyim hem bir yandan kahvaltı hazırlayayım. Sabah insan ayıkamıyor, uyanamıyor. Dedim ki kitap okuyorum. Erken kalkmışken, herkes uyurken bazen kalkıp kitap okuyorum da. Benim telefon hmm, bulanık mı çekiyor? Onu anlamadım. İşte daha sonrasında Gülcan aradı. Annemlerle konuştuk. Kitap sadece iki sayfa okuyabildim şu an. E şimdi bir şeyler hazırla. Şimdi kalktım. Hazırlıyorum canlar. Yumurtam bitti. Yumurta kalmadı. Domates, salatalık, yeşillik alacak. Bu hafta alayım da öbür hafta almayayım. Çünkü ay kusura bakmayın. Gidersek kalır, çürür.
Şöyle çayımı koyayım. O kaynasın. Annem yaprak sarmış kaynanam. Çocuklardan göndermişti. Onu pişireceğim şimdi. Onu da hemen bir tencereye koyayım kettle'a. Sıcak su yaptım. Patatesi soymadan önce ben şu yaprağı pişireyim. Bir de poşette vardı. Onu biz ay ekşimiş sandım da ekşimemiş bir an, tövbe yarabbim. Hemen şöyle koyacağım. Pişsin. Yaprak vallahi seviliyor her türlü. İnsan seviyor. Bir saniye. Yoğurt ekşimemiş. Arkadaşlar bulgur pilavı yemiştim. <laughs> Bayağıdır yemiyorum. Çünkü yaptığım zaman eşim kızıyor bana e, dokunuyor diye. Canım çekti, az yedim. O da puf, şişirdi beni. Çok kötü. Felaket şişiriyor. Hemen şu dolmayı koyacağım ki pişsin. Dolma piştikten sonra ay dolmayı <laughs> ocağa koyarım. O pişerken patates soyarım. Ne konuşacağımı unuttum ya. Bendeki akla bak. Hıp yapıyorum. Annem upuzun sarmış. Kayınvalidem de hiç yol, böyle yorulmadan etmeden sarıyor maşallah. Ee, ben de aynı şekilde sarıyorum arkadaşlar. Yaprak sarmayı seviyorum vallahi. Yemeği de seviyorum, sarmayı da seviyorum. Kimisi de yemeği seviyor. Sarmasına geldim mi sarmıyor.
Bu arada tiroid ilacını içtim de aslında üstüne yarım saat, bir saat kadar bir şey yememek gerekiyor. Biraz metabolizmam çalışmaya başlamış arkadaşlar. Her ay doktora gitmen gerekiyor ama gitmedim. Safra kesesinde de, o midende miydi, safra kesesinde miydi? Et beni vardı, bilmiyorum. Üf, aman hastalık hiç olmasın hiç kimsede. Hastalık kötü bir şey vallahi. Kimileri yazmış bana nereye tatile gideceksin diye. Kimileri taşınma falan sanmış. E, kimileri Ankara'ya mı gideceksin? Kimileri farklı bir şey yazmış. E, kimileri doğru etmiş, doğru tahmin etmiş. Kimileri <laughs> edememiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ben bugün ayıkamamışım. Kusura bakmayın vallahi saçma sapan video çekiyorsam. Sabahları bir de insanlar uyuduğu için biraz sessiz konuşma gereğinde duyuyorum. Sanki herkes beni duyacakmış her konuştuğumu e, gibi <laughs> geliyor bana. Bir de gerçi buralar çok e, şey, herkesin konuştuğu, ne yaptığı duyuluyor arkadaşlar. Duvarlar falan çok ince. Ay bu yaprağı da diz diz bitmedi. Hı. Bunun içine bile erinmeden tane tane dizmiş annem ya maşallah. Allah razı olsun. Hı. Hı. Annem. Buradayım, gel. Mutfaktayım. Beni çağırıyor oğlum. Anne diye Toprak çağırıyor arkadaşlar. Uyandı. Beni göremedi tabii odalarda. Aha, Allah kimseyi anasız babasız koymasın. Ay geliyor. Oy oy. Hasta mı oldun? Hı? Öksürüyorsun sanki. Ben mi yanlış duydum? Kafasını görüyorsunuz. Hı? Öksürdün mü sen? Bana mı öyle geldi? Hı?
Şuna biraz tuz ekleyeceğim. <coughs> Geçen günkü yaptığım annemin bayağı tuzsuzdu. Eklemeyi de unutmuşum. Fazla tuzlu olmasın diye tuzlu oldu mu da bu sefer tuzluya çözüm bulunmuyor arkadaşlar. Tuzsuza her şekilde çözümü var. Ama tuzlu oldu mu sıkıntı. Bu şekilde koyayım da zeytinyağısını da damlatayım. Sonra hızlı bir şekilde patatesleri soyacağım. Oh, şöyle bol zeytinyağlı seviyorum. Hı. Evet, buradan damlıyor oraya. Oh. Şimdi bunu koyacağım. Pişsin. Aa, kettle'a sıcak su koymamışım ya kız. Neyse. Çaydanlığa yeniden su koyayım. Bari onu öyle yapayım. Böyle çok su koymayayım da. Sonra kendi suyunu da salınca taşıyor. Hı. Yaprağın üstüne bir tane kapatacağım.
Like attım.
Hı hı.
İzleyenlerin, izleyenlerin yüzde kaçı abone değil?
Bilmiyorum.
Yüzde doksan öyle bir şeydi.
Hı hı.
Bizi üzmeyin. Abone olun. Ay pardon.
Önemli değil anneciğim.
Diğer tencerenin kapağı. Kim arıyor beni? Ha, alarmmış. <laughs> Telefona bakıyorum, telefon çalmıyor. Koluma bakıyorum. Kim arıyor beni diyorum. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Kaan sağa sola didikliyor önüme koyma diye.
Bak bu koyu, bu şey.
Şimdi bize afiyet olsun.
Koyu ben.
Yaprağım daha pişmedi, pişiyor ocakta.
Verir mi? Beni çekme.
Dövüş.
Ne?
Yanıyor arkadaşlar. Aşırı sıcak. Şimdi şunu şöyle nohut koydum. Yaprak sarmam pişti. <laughs> Yenildi bile. Ee, şimdi şunu karıştırayım. Şimdi kapıyı açacağım ha. Anneciğim, bebişim, kızım, oğlum, gel. Cici kuş. Tek elle çekebilirsem gel. Gel. Canım oğlum, kızım. Ayağını ver anneye. Hadi gel. Aferin, merhaba. Benim akıllı kuşum. Şu var ya, şu kız aşırı kıskanç. Ona yaklaştırmıyor. Elime geliyor ya. Kendi basmaya çalışıyor. Sonra kaçıyor bunlar. Kız çok şey. Aslında korkmuyor. Oyun mu yapıyor bilmiyorum. Arkadaşlar, eşim çocukların bisikletinin bakımını yaptırmaya gitti. Efendim anneciğim. Ne oldu? Tospik. Tospik. Kızım. Aşkım. Annem. Dışarıdaki sesleri dinliyorlar. Bak bak bak, dışarıdaki sese deli oluyor. Efendim kızım. Aşkım. Şu kız. Şu. Şu erkek. Benim oğluşum bana geliyor. Değil mi oğlum? He? Sessiz paşam. Cici kuş, cici kuş. Efendim annem. Cici kuş, cici kuş. Yerim ben sizi. Şimdi ben de arkadaşlar <laughs> evet süpürge falan tutacağım. Böyle bir yorgunluk çöküyor. Bir ağırlık çöküyor. Videomu sonlandırayım. Devam ettirecektim ama etmeyeyim. Başka video çekeyim çekersem. Böyle hiç çekmek de gelmiyor. Hiçbir iş yapasım yok nedense. Efendim? Ne oldu? Ne oldu kız? Asayım mı seni dışarı? Bak bak bak, kuş sesleri nasıl dinliyor. Bugünlük bunlarla sonlandırayım. Hoşça kalın.